Evet Elif, geldin mi? Erken mi geldin? Kaç dakika, kaçıncı dakikadayız da Elif geldi hemen. Ne haber Elif'ciğim?
<chuckles> Fesatlığımdan yerimde duramadım.
Ha, çatladın mı kıskançlığından?
Kıskançlıktan damarlarım kurudu burada.
Biraz o görüntüleri ver de biraz daha çatlasın Elif.
Efendim
Ver bakayım şu Meltem şey görüntülerini, şu sahil görüntülerini ver şöyle.
Yok, yok. Güneş gözlüğümü
Bak güneş böyle doğuyor Elif'ciğim. İstanbul'da kar kaç derece hava sıcaklığı?
Ah, ah.
Görüyor musun?
Kaç derece işte böyle, kazaklarla efendim oturuyoruz burada.
Kazaklarla, evet. Ben de ayıp olmasın diye şey giydim, gömlek giydim. Şimdi izleyicilerimize saygıdan dolayı hani görkemli vücudumu göstermeyeyim dedim şeyde izleyicilere, o yüzden.
Ya, büyük fedakârlık. Bu görüntüleri siz mi çektiniz?
Bunlar kameraman Cüneyt Özdemir, evet. Bizzat kendim çektim.
Yani şu anda böyle bir yerdesiniz siz, öyle mi? Yani rüya gibi bir yer.
Şu anda böyle bir yerdeyiz ama nazarın değdi, bulutlar var ve de dalgalar var, yani şey değil. Yani.
Ya. <chuckles> Yani
Bu havanın iyi olduğu zaman, bugün biraz da bulutlu. Bakıyoruz ya uzaktan.
Şimdi tabii kıskanmamak elde değil Cüneyt Bey. Keşke gönül isterdi ki tabii tatilin tadını çıkarasınız ama tabii bu yayıncılıkla birlikte maşallah dünyanın her yerinden yayın yapan biri olarak tarihe geçeceksiniz herhâlde.
İnşallah artık öyle diyelim. Maşallah inşallah işimiz böyle gidiyor.
Tabii bizim konular da sizin bulunduğunuz yer için biraz sıkıcı ama ne yapsak bilmiyorum. Bu Elon Musk'ı takip eden jet şeyini takip eden çocuğu mu konuşsak önce, ne yapsak?
Ya o çok güzel ya. Elon Musk'ı bir tane çocuk takip ediyormuş ama jetini takip ediyormuş Twitter'dan. Nereye gitse jetinin şeyini, koordinatlarını koyuyormuş. Ve de Elon Musk çocuğa 5000 dolar teklif etmiş. Bu hesabı kapat diye. Çocuk da tabii 5000 doları gören bırakır mı abi? <laughs> 5000 gelen yerden 50 bin esirgenmez demiş herhalde. Kapatmamış hesabı, değil mi?
Ya, çok, teklif ettiği rakamı çok düşük buldum ben.
<laughs> Çok.
$5.000 nedir ki?
Ben de.
Yani çocuğun ayrıca, Bill Gates ve şey için de varmış böyle bir hesabı. Takipçi sayısı artmıştır yani şimdi. Ama bu gizli bir şey değil mi yani? Birinin koordinatlarını böyle paylaşabiliyor
Ama işte bak Barbara Streisand efekt denilen bir şey var. Biz böyle bir hesabın olduğunu bilmiyorduk. Artık ben de takip aldım Elon Musk'ın jeti neredeymiş.
Evet, nerede? Asıl benim takibe almam lazım.
Aslında bunu bizde de yapan var. Seher var, gazeteci meslektaşımız biliyorsun.
Var mı?
İlk bu şeyin SBK'nın uçağının nerelere gittiğini gayet açık kaynaklardan.
Hı hı.
Açık kaynak derken 200-300 dolara üye oluyorsun mesela. Bazı tracking şeyleri var.
Hı hı.
Gemilerde de var, uçaklarda da var. Yani bir teknenin de nereye gittiğini sen şu anda eğer legal bir tekneyse ya da legal bir uçaksa hani yani Meksika karteline gelmiyorsa <laughs> gelebilir. Yani <laughs> burada her şey olabilir. Öyle bir yerden bahsediyorum sana. Netflix dizisinin içine düşmüş gibi hissediyorum kendimi yani. Her an karşıma bir şey çıkabilir gibi burada.
İnanılmaz.
Evet.
Ya, gerçekten çok fantastik. Artık anılarınızda yazarsınız.
Şimdi Cüneyt Bey, Spotify'da bir şey var, sarsıntı var. Aslında bu bizim haber listemizde yoktu ama bununla ilgili baktım Twitter'da space'ler falan açılıyor. Dedim ki demek ki bu konu çok önemli. Şimdi biliyorsunuz orada Joe Rogan var. 100 milyon dolar ödeyip aldıkları, transfer ettikleri podcaster. Şimdi o bir kayıtta diyor ki genç insanların diyor Covid aşısı olmasına gerek yok ve işte aşı karşıtı bazı konuşmalar yapıyor. Buna da çok kızan bazı sanatçılar oluyor. Örneğin Neil Young diyor ki benim bütün eserlerimi buradan çekeceksin. Ben artık Spotify'da olmak istemiyorum. Böylece de bir deprem, bir kriz başlıyor. Spotify'ın CEO'su yani buna 2-3 gün sonra cevap verdiler. Hemen cevap vermediler.
Şimdi bir dakika, orayı ben anlamadım. Spotify'da bu John Rogan mıydı adamın adı? Neydi?
Evet, Joe Rogan.
Bu aşı karşıtlığı bir konuşma yapıyor.
Joe Rogan.
Değil mi?
Evet.
Ve Spotify'da bunu kesmiyor, o yarı yayınlamıyor ve yayınlıyor bunu.
Evet. Evet.
Aşı karşıtlığı şeyi.
Evet.
Ki adamlar da 100 milyon dolar vermişti adam gelsin burada Spotify'da yayın yapsın diye.
Evet ve Evet. Ve zaten
Ve de onun üzerine Neil Young diyor ki ben bütün şarkılarımı çekiyorum buradan o zaman diyor.
Evet, bu böyle bir platformda olamam. Bu hiç doğru değil. Bütün dünyada böyle bir şey olurken nasıl bu olur diyor. Ve şeyleri çekiyor. Çektikten sonra da diyor ki zaten diyor ses sistemi de berbattı diyor. Yani shitty diyor da şimdi.
<laughs>
<laughs> Şimdi
Peki hisse ne kadar düşüyor onun üzerine çekince?
hisseler düşmüştür. Bakmadım ona şimdi bir yanlış rakam söylemeyeyim.
2 milyar dolar düşmüş ya.
2 milyar dolar.
%6.9 mu ne düşmüş yani bunun üzerine? Hani
Bayağı düşmüştür tabii. CEO hemen açıklama yaptı. İşte biz dedi bu zamana kadar dedi bunlara bu kadar dikkat etmemişiz. Daha iyi politikalara ihtiyacımız olduğunu farkına varıyoruz. Bu bizim için büyük bir şans oldu ve şimdi daha şeffaf olacağız falan diye.
lan bırak diyeceksin adama. <laughs> Ne anlatıyorsun sen, adamı yayınlarken iyiydi. 100 milyon dolar vermişsiniz herife, aşı karşıtlığı propagandası yaptırıyorsunuz.
Aynen.
Ondan sonra
Diyemiyorlar işte. Şimdi tabii orada çok ünlü isimler var.
CEO Türk müymüş?
Obama var.
<laughs> Vardır ya bizde öyle hatasız hatasız kul olur abi.
<chuckles>
Bence Orhan Gencebay o şarkıyı bir daha değiştirmeli. Ekrem Bey var, Erdoğan var, hatasız kul var abi.
CEO affını istemiş.
Herkes hatasız yani. Bizde hatalı kul yok yani. Şarkı yanlış, baştan yanlış yani. Evet.
Bizde hata olmuyor. Bir de artık şey yok değil mi bizde, istifa yok. Direkt af mekanizması var.
Af var. Genelde görevden alınca affını istemiş gibi oluyorsun falan. Öyle şeyler oluyor yani. Kol kırılır, yen içinde kalır falan.
Şimdi
Hani.
burada tabii çok ünlü
Söylediğim atasözünü de 3 defa düşünüyorum. Ulan bir dakika, bu şimdi bir hafta sonra <laughs> bir hafta sonra dönüşte beni direkt Silivri'ye atarlar mı, atmazlar mı?
Başka bir yere gider mi?
Hani
Siz tek yön değil, değil mi? Yani <chuckles> şey olarak.
buradan uçak direkt Silivri'ye iniyor zaten şey.
Allah korusun. Şimdi Cüneyt Bey tabii burada çok başka isimler var. Mesela Obama'nın podcast'i var. Prens Harry ile Meghan burayla anlaşma yaptı. Brené Brown var. Brené demiş ki yani ben bu olaylar, yani o tam böyle şey biraz donduracağım demiş. Biraz ara vereceğim demiş. Gidiyorum dememiş. Sonuçta Spotify'da şu anda bu anlamda bir çalkantı var. Bir de Putin'le ilgili bir şey okudum hafta sonu. Çok ilgimi çekti ve biraz da tanıdık geldi. Ukrayna ile ilgili ne yapacağını ya da aslında genel olarak Putin'in ne yapacağını bilen bir kişi bile yokmuş, biliyor musunuz? Etrafındaki hiç kimseyle asla Planlarını ve düşüncelerini paylaşmazmış. Köşe yazarı da diyor ki her şey onun beyninde olduğu için yani bütün dünya şu anda toplandık ve bekliyoruz acaba ne yapacak diye. Gerçekten çok enteresan bir bilgi bu.
Yani bence sanki yani girecek gibi gözüküyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin mesela NATO Genel Sekreterinin bir açıklamasını okudum bugün. Diyor ki Ukrayna eğer bir işgal olursa NATO silahlı bir şey karşılık vermeyecek. Ve biz hani oraya asker göndermeyeceğiz. Ukrayna bizim üyemiz değil. Amerika, İngiltere büyükelçiliklerini boşalttı. Sadece vatandaşlarını Ukrayna'dan çekmedi. Hani bir iki hafta içindeki orada da şöyle bir şey var. Ukrayna ile sanırım Rusya sınırı bataklıkmış. Duymuş muydun bunu? Ve de tam böyle soğukta tanklar geçebiliyor. Ve de o soğuk tam Şubat ayının başlangıcı diyorlar.
Hı hı.
Yani önümüzdeki bir iki hafta içinde bir şey olursa olacak. Zaten olmazsa istese de olamayacak. Ama 100 bin askerin bir ülkenin sınırında olması demek hani bir şeyler olacak gibi geliyor bana.
Zaten Biden ciddi bir şey.
Evet.
Biden Putin'i bir de şu anlamda uyarmıştı. O dikkatten kaçtı diyorlar. Aslında Rusya'da iklim krizinden dolayı coğrafyanın değişmesi ve buzulluk alanların erimesinden dolayı ciddi derecede bir dengesizlik yaşanacağı ve ülkenin ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabileceği gibi bir şey söz konusu. Az önce de Bloomberg Rusya ve Ukrayna gerilimiyle ilgili yine Twitter'da bir space açtı ve bütün dünyadan Rusya uzmanları buraya katıldılar. Yani kimse ne olacağını bilmiyor. Asıl gerginliği yaratan da bu. Yani aslında bu bir blöf müydü? Yoksa sonra bir anda taktiğe ve stratejiye mi döndü? O kısmı kimse de net değil şu anda. Ama bütün dünyada beklenen bir kriz olduğu çok açık. Buradan hemen Biden'ın ilk yılına geçelim mi?
Ya dur bir dakika, Bloomberg deyince orada ilginç bir haber yayınlandı. Daha önce Goldman Sachs'ta çalışan bizim de arkadaşımız olan Sedef Kökten Türk'ün bir haberini yayınladı. Gördün mü sen? Sedef çalıştığı şirketle ilgili bir sex discrimination denilen bir dava açıyor.
Görmedim.
Kendisine kadın olduğu için Genesis adında bir şirketi. Ve de o ex-Olympic windsurfer sues London Fund for Sex Discrimination diye haber oldu Bloomberg'e. Önemli bir şey. Türkiye'de hiç böyle şeyler konuşulmaz ama yani Sedef'in yaptığı önemli bir mücadele var şu anda Londra'da.
Nasıl?
İlginç bir kadın hakları anlamında dünya çapında bir haber var. Bunu da ilk kez bizden duymuş olacak pek çok kişi.
Ona bakalım.
Sen de bakarsın sonra ilgini çekersin.
İsterseniz anlatalım. Tamam.
Evet.
Şimdi Biden'ın ilk yılına geçeceğiz buradan. Ekonomik puanı açıklandı. Şeyde diyor ki, Trump da diyor ki beni bir daha seçerseniz 6 Ocak olaylarını unutabilirim diyor. Görünüşe göre seçilmek için her şeyi yapacak yani tekrar gelmek için. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani kim kimi affedecek abi? 6 Ocak olaylarında Trump'ın çocuklarını yargılamayı düşünüyorlar, dinlemeyi düşünüyorlar yani.
Evet ama o diyor ki ben sizi affedebilirim diyor.
Trump'ta bir Türk kanı da olabilir <laughs> yani gerçekten. Adam da yani bak hatasız bir başka kul daha yani hiç adam <laughs> bir kişi öldük, bilmem kaç kişi yayınlandı, senato işgal edildi, adam sizi affederim diyor.
Gerçekten. Şimdi
Kim kimi affedecek abi?
birinci yılın sonunda Biden için işler o kadar da iyi gitmiyor gibi gözüküyor Cüneyt Bey. Devraldıktan bir yıl sonra Biden'ın onay notları aşağı doğru gidiyor ve tüketici güveni 10 yıldan fazla bir sürenin en düşük seviyesine indi diyor. Tabii buradaki ekonomi gibi şeyler, ondan sonra krizi nasıl yönettiği. Yani ilk aylarda tabii herkeste bir Trump'tan kurtulma sarhoşluğu vardı ve aman ne olursa olsun gibi bir şey vardı ama tabii bu pandemiden çıkış, dünyanın en büyük ekonomisi, belirli beklentiler vardı kendisinden. Neler oldu burada? Biraz onlardan bahsedelim. Mesela tüketici fiyatlarında %7'lik bir artış oldu. Tabii bunların hepsini Biden'a bağlamak ne kadar doğru? Artık oradaki değerlendirmeyi kendi vatandaşları yapacak ama 2 trilyon dolarlık iç harcama paketine destek kesildi mesela. Hem enflasyon hem de işsizliğin artması. Kasım ayında biliyorsunuz 4,5 milyon insan bir anda işi bırakmıştı. Bu da tabii rakamları olumsuz anlamda etkiledi. Yine gayri safi yurt içi hasılasında da aslında bir büyüme bekleniyor Amerika'nın. Ama şu anda Amerika ile ilgili en önemli olaylardan bir tanesi Fed'in ne yapacağı. 4 kez faiz arttırımı bekliyor Goldman Sachs ve işte arttıracağım dedi, arttırmadı, korudu. Orada böyle Fed'in bir şeyleri arttırması bizim için çok önemli. Çünkü kırılganlığımız çok yüksek. Arjantin vardı bizden önce. Bugün gördüm onlar da IMF'le 44,5 milyar dolarlık bir standby anlaşması yapmışlar. Yani önümüzdeki seçeneklerimizin azalmaya başladığını düşünüyorum.
Ezgi, Meksika'da enflasyon var mı? Eskiden 18, 1 dolar 18 pezoydu, şimdi 20 pezo mu?
Aşağı yukarı stabil. 18 ile 20 arası.
18-20 arası gidip geliyor bak. Meksika'da çok fazla enflasyon yok. Gel Mavicim, otur yanıma istersen. Yayındayım, canlı yayındayım. Katılmak ister misin? Biz böyle.
Mavi nasıl buldu orayı? Gerçekten çok şanslı.
Hayat maviye güzel ya. Sen ne diyorsun yani?
Ha?
En mutlu şey.
Mağaralarda yüzmekler, seyahatler.
Tabii, aynen.
Şimdi buradan Hindistan'a geçeceğiz. Bakın ben de burada ekran başında dünya turu yapıyorum Cüneyt Bey, ne yapayım? <chuckles>
Evet. Gez dünyayı izle Elif'i oldu seninki, evet.
Kim gitti? Ben mi koptum?
Yo, ben iyiyim şu anda. Devam.
Bir görüntü gitti. Ben de diyorum bilgisayar başında seyahat ediyorum. Hindistan'a gidiyoruz buradan. Hindistan, Google ve Apple'a rakip olmak için kendi işletim sistemini oluşturacak. Şu anda Yani bir iOS bir de Android var ya, diyor ki yani bunların hakimiyeti bizi tekel olarak ele aldılar.
Ne gibi?
Biz de teknolojide öne geçmeliyiz ve kendi işletim sistemimizi oluşturmalıyız teknolojik olarak diyor. Bu anlamda da yeni bir atılım yapıyor. Hükümet politikası bu. 2026 yılına kadar 300 milyar dolarlık elektronik üretimine ulaşmak için bir ana plan yapmışlar. Bu taktikte o planın bir parçası. Hintli liderler diyor ki bu misyonun önümüzdeki 5 yıl içerisinde ülkemizi inovasyona teşvik etmesini bekliyoruz. Şimdi diyoruz ya Hindistan gerçekten çok yükselecek, dünyanın en büyük ekonomilerinden biri olacak. İngiltere Hindistan'la inanılmaz yakın ilişkiler geliştiriyor. Nasıl olacak bunlar? İşte demek ki şimdi böyle inovasyona ve teknolojiye yatırım yapmaya başladılar.
Aslında tabii yani şu anda biraz burada da bu muhabbetler dönüyor. Çünkü teknoloji dünyasından çok arkadaşımız var burada. Biz sohbetlerde böyle şeyler konuşuyoruz yani. Bilmem siz ne konuşuyorsunuz ama işte dün mesela ya bu Hintlilerin Silikon Vadisi'nde neden bu kadar başarılılar diye bir muhabbet geçti. Mesela şöyle bir teori var. Yani Hindistan'da başarılı olmak çok zor. Özellikle mühendis olabilmek için yani çocuklar çok çalışıyorlarmış.
Evet.
Mühendis olduktan sonra da ana hedef yani biz Silikon Vadisi'ne nasıl gideriz, teknoloji dünyasında nasıl bir yer elde ederiz gibi bir hatta giriyorlar diye bir şey var.
Hı hı.
Bizde o çok yok mesela. Belki bir oyun sektöründe biraz daha var ama o da ilginç geldi bana. Şu anda daha önce söylemiştik, dünyadaki 5 büyük şirketi, teknoloji şirketinin CEO'su Hintli bir yandan da.
Evet.
Ve de benim bildiğim kadarıyla New Delhi'de büyük, önemli bir mühendislik okulu var. Yani bir üniversite var. Hani Stanford şey seviyesinde bir üniversite. Harvard yani hani Ivy League diyeceğimiz dünyanın en önemli üniversiteleri seviyesinde.
Evet.
Şimdi adamlar diyorlar ki biz biraz da bunu oraya getirelim.
Şimdi 15 milyar dolardan 120 milyar dolara çıkartmak istiyorlar elektronik ihracatını.
Mantıklı.
Yani 15 milyardan 120 milyar dolar. Nasıl olacak bu? Çok ciddi bir rakam var aslında. Doğrudan yabancı yatırım ve öz sermayeyi de çekmeye çalışıyor. Analistler de diyor ki yerli işletim sistemi biraz zor. Yani Google'la ve Apple'la rekabet etmesi çok zor. Çünkü bir işletim sistemi yaptığınız zaman uygulamaların uyumlu olması lazım. Mesela bunu Alibaba denedi ve başaramadı diyor. Ama sonuçta burada gördüğümüz şey aslında Hindistan'ın teknolojiye yatırım yapmaya başlaması. Sizin bulunduğunuz ülkede gözlemleme şansınız oldu mu? Orada teknoloji nasıl yaygın?
Bence yani şöyle bir şey yapabilir Hindistan bununla ilgili. Hüiki kurabilir, TÜİK gibi. <laughs> Bir anda alır başını gider yani bütün şeyler hani. Hüiki kurduğun an tamamdır yani hani. <laughs> Değil mi?
Evet. Şimdi
Neden olmasın yani?
ya olabilir tabii ki. Yani bir gecede bir bakarlar, o her şey böyle ilerlemiş. Olabiliyor böyle şeyler.
Dur bir dakika, son dakika gelişmesi var. Berfin mesaj atmış.
Biliyorum.
Yeni ekibimizin yeni eleman muhabirlerinden Berfin Baloğlu son dakika gelişmesi.
Evet. Evet.
Rihanna hamileymiş. <laughs>
Yani şimdi Şeyde
Abi son dakika yani sen de bana Hindistan'da teknoloji anlatıyorsun. Bay bay. Herkes bunu konuşacak şimdi.
Cüneyt'ciğim çok, çok üzgünüm ama
Bu bomba gibi patlayacak yani. Gör bak.
çok üzgünüm ama son dakika değil. Barbados'ta onur ödülü aldığında vatandaş şeyi kahraman ilan edildiğinde zaten hamile olduğu biliniyordu.
Yine mi hamileymiş o zaman? <laughs> O zaman ikinci çocuğu hamile.
Hayır, yani zaten hamileydi. <chuckles> Zaten hamileydi şimdi.
Kadın aralıksız hamile kalıyor.
Ben o gün söylemek istemedim onu.
Ay Allah'ım ya.
Sadece kahramanlık ödülü aldığını söyledim.
Ne bileyim ben yani, ben bilmiyordum. Sen söyleseydin haberimiz olurdu keşke ya. Allah Allah.
Evet, evet. Şimdi bir bebek bekliyorlar.
Berfin ısrar ediyor son dakika diye.
Peki Berfin'cim, o zaman hayırlı uğurlu olsun. Allah <unintelligible>
Berfin ama son dakika dediği şey kadın gerçekten 6 aylık falan yani <laughs> gördüğüm kadarıyla. Neyse şöyle diyelim.
Ya onun o zaman haberi olmuş.
Berfin'in yeni haberi olmuş hamile olduğundan. <laughs> Benim de yeni haberim oldu Allah Allah.
Rihanna'nın haberi vardır bence.
<laughs> Rihanna'nın haberi varmış evet.
O iyi çünkü yani bazıları çok geç fark edebiliyor. Buradan Cüneyt Bey enerji konusuna geçeceğiz. Çünkü artık bizim konuştuğumuz, evet sakladığı için ben de zaten açıklamamıştım. Şimdi Cüneyt Bey konuştuğumuz pil konusu var ya, bu pil konusu artık bir hükümet konusu haline geliyor. Amerika 10 yıllık bir plan hazırlamış. Çünkü diyor ki vatandaşların yani insanların elektrik kullanım miktarı artacak. Siz şimdi çok böyle mesela güzel bir yerdesiniz. Bilmiyorum orada nasıl enerji kullanımı, teknoloji kullanımı, insanlar bu cihazlarla mı çok ilişkileri var yoksa işte doğadır, denizdir böyle bir hayat mı yaşıyorlar? Ama
O biraz insanına göre değişiyor. Yani ben hani dünyanın en güzel yerine gidip Allah Allah orada story çekip ondan sonra bütün gün o story'e kim like etmiş, kim ne yapmış olanı da gördüm. Telefonu bir kenara koyup aa ne kadar güzel bir yerdeyiz diyeni de gördüm yani. Biraz adamına göre de değişiyor.
Evet. Şimdi diyor ki burada Amerikan hükümeti bir araştırma yapmış. Bir Teksas'ı örnek almışlar. Buradaki insanlar önümüzdeki 10 yılda ne kadar enerji tüketecekler? Çünkü diyorlar ki bireylerin enerji ihtiyacı da artacak. Hanelerde ve özellikle sanayide de artacak. Bunu nasıl karşılayabiliriz? Bu noktada da 60 binden fazla evi ve 100'den fazla güç kaynağını simüle ederek yeni bir yöntem bulmuş. Küresel olarak 2030'a kadar diyor 266 gigabayta ihtiyacımız olacak diyor kişi başı. Ya burada çok ciddi bir şey çıkacak. Dolayısıyla da biz pil depolamaya 2020'den itibaren %40 yatırım yapıyoruz, arttıracağız bunları diyor. Ve işte Biden zaten biraz yaydı bu şeyleri, politikaları. Enerjide çok ciddi bir politikası olduğunu biliyoruz ama o kadar çok kriz oluyor ki bunlar konuşulmuyor. Termomekanik isimli bir yeni şey çıkıyor enerji dünyasında. Bu konuşulmaya başlamadı. Yine biz söylemiş olalım burada ilk defa. Yenilenebilir enerji çözümleriyle birlikte ne demek termomekanik enerji depolama? Enerjiyi mekanik veya termal enerji şeklinde depolamak anlamına geliyor. Üstelik daha uzun süre ve daha güvenilir, dayanıklı bir şekilde depolayabiliyorsunuz. Yani biz de biraz başımızı kaldırıp bu enerji konusuna bakabilirsek çok iyi olacak.
Evet.
Elif, bir son dakika gelişmesi daha var. Kendall Jenner karların içinde bikinisiyle poz vermiş. <laughs>
<chuckles> Ama o bikiniyi görecek miyiz yani? O bikini inanılmaz bir
O bikiniyi görmek için zaten biliyorsun. Mesela ana haber bültenlerinde eskiden şey yapılırdı. Denize turistler akıyor, bilmem ne haberleri yapılır. Orada aslında bikinili kadın göstermeye <laughs> çalışırsın yani.
Tabii, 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 tabii.
Hani kimse bunu dile getirmez. Niye oraya geldiğinde millet herkes gelip bakar çünkü.
Tabii.
Aa, <laughs> ekranda diye. Kendall Jenner da gördüğün gibi böyle cesur bikinisiyle, cesur mu deniliyor bunlara böyle şey giyindiği zaman? Bikininin boyu küçülünce cesaret artıyor mu oluyor?
Tabii Tabii, tabii artıyor. Nasıl artmasın Cüneyt Bey, bakar mısınız? Ama tabii ki ayaklarını koruması iyi olmuş.
Evet.
Çizmeleri çok güzel.
Üşütmemiş en azından. Ayağını korumak önemlidir kışın, biliyor musun?
Çok.
Ayağını üşütmeyeceksin yani. Peki sen Bella Hadid'in içkiyi iyi bıraktığını biliyor muydun?
Ya
Ya bak.
Bakın bunu bilmiyordum.
Ya işte bilmiyorsun ama ne yazık ki böyle bir şey de olmuş yani.
Geçtiğimiz günlerde depresyon yaşayan ünlüden bahsetmiyor muyuz? Konuşmuştuk hani bunu. Çok ne yapacağımı bilmiyorum gibi bir şey söylemiş.
Evet. Son olarak bir Kardashian haberiyle bitirelim istersen son dakika gelişmelerimizi.
Tamam.
Son dakika, Kourtney Kardashian iç çamaşırı çekimi için objektiflerin <laughs> karşısına geçmiş.
Tamam. İnanılmaz şaşırtıcı. <chuckles>
Ama şaşırtıcı olan şu. Kourtney'in bu vücutla iç çamaşırı çekimine çıkmış olması. Burada haberi kaçırma.
Evet.
Çünkü çok böyle şey gibi değil. Bu Kendall'la bunlar kardeş mi? Ben anlamıyorum. Bunları çözemiyorum bu familyayı.
Ayrı, babaları ayrı galiba onların.
Babaları ayrı, anneleri aynı mı?
Evet, ben öyle biliyorum.
Bu ne iş yapıyor bu Kourtney? Model değil herhalde bu Kourtney.
Bunu değil, Posh isminde bir şey kurdu kendisine. Bir platform, işte oradan Goop gibi yapmaya çalıştı. Ürünler, lifestyle satmak.
Posh diye marka mı kurdu? Posh.
Evet, Posh.
Posh olumsuz bir kelime değil midir ya? İngiltere'de posh iyi midir?
Evet.
Havalı.
Havalı anlamında herhâlde. O markası benim takip ettiğim kadarıyla inanılmaz ticarileşmedi. Yani bu ailede iyi para kazanan Kim Kardashian var. Bir de işte o Kendall çok iyi para kazanıyor. Onun haricinde diğerleri de onun ünlü
Ama sen kötü para kazanıyor dediğin Kendall 1 milyar kazanıyor. Bu da 100 milyon dolar kazanıyor. Senin bu da kazanamadı dediğin 100 milyon dolar kazanıyor yani. Hani o Posh markasında en az yani.
Yani evet.
Hani.
O para <unintelligible>
Beğenmediğin 100 milyon dolar. Bu şeye benzedi. Türkiye'de vardır ya. Ya onun işte birkaç milyar doları varmış. Ulan birkaç milyar dolar arasında 1-2 milyar dolar var yani. Hani 1 milyarla 2 milyar dolar ya dayak yemedin ya birkaç milyar dolar deyip geçiyorsun.
Tabii.
Onun gibi oldu bu hani.
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle değil ama mesela Kim Kardashian 4-5 farklı marka kurdu. İnanılmaz yatırımlar aldı, milyar dolarlar kazandı. Business'ı nasıl yöneteceğini bilen bir kadın. Karşılaştırma yapmak için söyledim. Yoksa $100.000.000'ım olsa bence say say bitmez büyük bir rakam.
İnşallah olur, o günleri de görürüz ama <laughs> bir şeyin olması kadar nasıl olduğu da önemli.
Umarım. Biraz
Onu da unutmayalım. Yoksa istersen bir sürü olur. Şimdi bizim de bir sürü paramız olabilir istersek. Bir sürü kanalların yöneticisi olabiliriz. Bir sürü imkanlar şey olabilir. 6 müteahhitler olabiliriz mesela. <laughs> 5 müteahhitler artı 1. <laughs> Hani 5M, 1C olabiliriz ama olmak istiyor muyuz?
<unintelligible>
O da önemli. Evet.
Biliyorsunuz bizim bir konuşmamız viral olmuştu, "Lüks nedir?" konusu. İstemediğin hiçbir şeyi yapmamaktır diye. İşte, istemediklerini yapmadığın zaman ya da sana uygun gelen şeyleri yapmadığın zaman yani
Aynen. Yoksa yani para kazanmak çok zor bir şey değil.
Değil.
Yani zor bir şey de hani neyi feda ettiğin de önemli bir şeyi kazanırken.
Tabii.
Değil mi? İlla para için söylemiyorum. İnsanlar için de olabilir.
Tabii.
Dostluklar için de olabilir.
Her şey için olabilir. Mesela bazen, öyle insanlar görüyorum ki sizin de çevrenizde vardır. İşte, çok çok başarılıyım ama çok yalnızım. Ya, çok başarılı olunca çok yalnız oluyorsun otomatikman. O zaman sen karar vereceksin. Yani birileriyle birlikte mi olmak istiyorsun yoksa başarılı mı olmak istiyorsun? İlla bir şey gidiyor ya.
Yani lütfen o da bir klişe. Çok başarılıysan çok yalnızsın klişesi de çok bir klişe bence yani.
Yok klişe mi?
Klişe yani. Neye göre yani? Eğer çok başarılısın, çok yalnızsın demek ki biraz öküzsün yani.
Bilmiyorum.
Biraz da kendi çevreni kuramamışsın. İnsan kendi hayatını organize edemezse hiçbir şey organize edemez.
Bazı insanlar çok hırslı oluyor Cüneyt Bey.
İşte onlarla da arkadaş olmuyoruz. <laughs> Yani hırs öldürür çünkü.
Evet, doğru söylüyorsun.
Fazla hırs, fazla sürate benziyor.
Çok çok zorlayıcı.
Peki neyse bu kadar abi. Kamu spotuna döndük yine sen de. <laughs> Ben böyle anlatan, akıl veren insanlar sanki böyle kendimi 70-80 yaşında hissediyorum sen de bazen böyle.
Cüneyt Bey, çok güzel vakit geçirmenizi diliyorum. En içten dileklerimle harika bir yerdesiniz.
Sağ olasın. Ya şimdi ben buraya geldim, hani normal şartlarda biraz zorluyorum.
Sizinle birlikte
Normalde tatile geldim işte.
Evet, yani bence de.
Şeydir. Ama ben özellikle şunu da istiyorum ya. Biraz bir farklı dünyalar konuşalım. İşte biraz gösterelim bak burada böyle hayatlar var. Ya da çok da farklı değilmiş yani. Biz hani kendimizden şikayet ediyoruz ya. Bütün taksiler bizi dolandırıyor diyoruz. Bak burada da dolandırıyorlar. Yani üzülecek bir şey yok. <laughs> Elektrik faturaları pahalı mı burada da? <laughs> Ezgi. Pahalı mı? Çok geliyor mu elektrik? Mesela öyle yani böyle züğürt tesellileri bulabilirsiniz bu yayınları izlediğinizde, Dünya Cüneyt'le Devre Alemi izlediğinizde yani.
Ya O zaman gitmeden son bir soru sorayım. Gitmeden son bir soru sorayım Cüneyt Bey. Orada şu an yaşanan en eksantrik olay ne acaba? Yani Meksika, Tulum şu anda ne konuşuyor?
Dedim ya adamlar biraz ileride Cancun'da böyle basmışlar şeyi, kartel gelmiş basmış, otomatik silahlarla ateş etmişler. Jet skilere binip kaçmışlar. <laughs> Yani Netflix'te görsen dersin ki ulan bu kadar da olmaz yani.
Gerçekten fantastik.
Amma bu herifler de senaryo yazıyorlar dersin.
Evet. İnanılmaz ve orada bulunan
Neyse şimdi senaryo yazıyor deyip senaristleri şey yapmayalım. Hani zor durumda bırak, incitmeyelim. Öyle şeyler var ya.
İncit.
Tiyatro yapıyorlar. Ah tiyatro böyle olmamalı. <laughs> Neyse hadi tamam.
Kesinlikle.
Yeterince düşmanımız var.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Yeni düşmanlar yaratmadan bitirelim yayını.